Arkadaşlar bugün benim bisikleti benim bisiklete bakacağız arkadaşlar. Aynası var. Diğer aynasının vidası gevşedi, koptu. Vidası, vidasını bulamadık. Burada su yeri var. Bunu biz taktırdık. Bunu da biz taktırdık. Bu, bu bisiklet bomboştu arkadaşlar. İşte öyle. Zinciri koptu, onu biz yaptık. Burası koptu, biz yaptık arkadaşlar. Garantisi vardı. Ga- Garantiyle de yaptırdık arkadaşlar. Garantiyle yaptırdık mı? Garantiyle de yaptırdık. Neyse kopmuştu hatırlamıyorum. Arkadaşlar işte sepeti de biz taktırdık arkadaşlar. Ee, bu zatı vardı arkadaşlar. Arkadaşlar evimdeyiz. Arkadaşımın evinde değiliz. E, bizim ev, evdeyiz. Bunları biz taktırdık arkadaşlar. Arkadaşlar bisikleti tanıtıyorum. Şu kemikli tas kafa bu. Bu da var. Evet arkadaşlar şimdi onları tanıtıyoruz. Şimdi bu korna, bu da ışık. Buna basınca ışıklar yanıyor. Buna basınca e, şey e, sabah olmadığı için e, aydınlatmıyor. E, poli, polisin ışığı gibi dönerek kapanıyor, sönüyor. Bu da yavaş yavaş kapanıyor, sönüyor, kapanıyor. Arkadaşlar bunlar daha ışıklı. Bu bozuldu. Bu arkadaşlar bakın. Görüyorsunuz bakın. Bakın. Arkadaşlar bu kadardı. Arkadaşlar burada da vites var. Vites aldık. Vitesine karışmıyorum çünkü zinciri atabiliyor. Arkadaşlar işte böyle ev, evimizdeyiz. Şurada çiçekler var. Ne güzel bir B M W var orada arkadaşlar. Burada da evde resimler var. Onları biz yaptırmadık. Kendisi geldi. Burada ateş var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi güzel. Güzel. Garantisi de var. Bunu bizim evin yanındaki Toy Shop'tan aldık. Toy Shop'tan mı aldık? Yok. Toy Shop'tan almadık. Başka yerden aldık. Bu veya su de e, gara, garanti, garantisi Toy Shop'ta. Arkadaşlar. Toy Shop'tan aldık değil mi?
Decathlon.
Decathlon'dan aldık arkadaşlar bunu. E, gar garanti yeri de e, bizim evin yanındaki Toy Shop.
Viaport'un içindeki.
Niaport. Toy Shop değil de Niaport. Arkadaşlar çok güzel. Burada eşyalarımızı koyduk bana. Böyle de eski yaşıyor. Şimdi sürelim. Bakın burada da arka lambası var. Bunu böyle yapıyoruz. Yapıyoruz. Hadi gelin arkadaşlar sürelim. Evet arkadaşlar şimdi sürüyoruz bisikleti.
Bisikleti aşırı beğendim. Bugün almadık ya. Geçen, geçen gün aldık. Arkadaşlar. Sür, e, sürüşü çok iyi, ben. Ben ben arkadaşlar. Arkadaşlar. Ay, bu ayak çalığı da ayak çalığı da yoktu. Aa, burada ayak çalığı yoktu. Arkadaşlar. Onu da biz taktırdık. Bir de bu bu ışığı da e, çalığı ça, e, ça, aldığımız çalığın yerinde aldık. Bunları e, bunları kargo yaptık. Sipariş verdik. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Şöyle çok güzel. Bisiklet beğendim. Arkadaşlar. Çok iyi, çok iyi bisiklet. Beğendim aşırı. Çok iyi. Almak istiyorsanız, almak istiyorsanız bana sorabilirsiniz. Arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir de like atmayı unutmayın. Arkadaşlar tekrar yeni videoda görüşürüz.